Gel. Ne bu?
Ben çocukken ne olmak isterdim biliyor musun? Dedektif.
Sen çok biliyormuşsun ya. Dedim ki sen birazcık daha çalış, arkadaşın iyileşince yardımcımı yaparım seni.
Maymun diyorsun yani.
Ve belki büyüyünce dedektif de olursun.
O zaman benim büyümem için uyumam lazım. Sen bunu tut.
Tuttum.
Şimdi onu bana oku. Sonuçta sen getirdin.
<clears throat> Bir varmış bir yokmuş. Her şeye burnunu sokan, meraktan yerinde duramayan, sürekli başını belaya sokan bir maymun varmış. Var olmayan ülke adında büyülü bir adada yaşarmış.